Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. İşçi problemleriyle kazanım testi 1 ile testlerimize başlıyoruz. Konu anlatım kısmından bahsettik. Birinci soruyla başlayalım. Akif bir işin tamamını tek başına 12 günde yapabiliyor. 3 günde bu işin kaçta kaçını yapar demiş. Şimdi öncelikle ben bu soruyu iki farklı şekilde göstereceğim. Akif bir işin tamamını tek başına 12 günde yapabiliyorsa bir günde 1 bölü 12'sini tamamlar. Tamam mı? Sonrasında 3 günde 3 çarpı 1 bölü 12'lik iş yapar. O da 3 bölü 12'si bitmiş olur. 3 bölü 12'si de sadeleştirirsem 1 bölü 4 olmuş olur. İleride daha karışık sorular için size bir mucize yöntemden bahsedeceğiz. Şimdi soruların buradan ne kadar hızlı çıktığına dikkat edin. Bu soruda anlaşılmayabilir. Çünkü zaten ilk sorudan başladık. Ama yöntemi kavramanız adına ilk sorudan bu yöntemle göstermeye başlıyorum. Tek başına 12 günde yapıyor. İşe 12x diyorum. Tamam mı? Çünkü 12 günde yapılabilen bir iş 12'ye bölünebilen bir iştir. Kesir problemlerinde bunu çokça kullandık. O zaman 3 günde. Şimdi iş 12 günde bitebiliyorsa ve 12x dediysem işe, bir günde Akif x kadar iş yapar. 3 günde 3x'lik iş yapar. Bana diyor ki 3 günde işin kaçta kaçını yapar? 3x bölü 12x 1 bölü 4 olmuş olur. İki yöntemle de gösterdik. Burada ilerleyen sorularda ne kadar bu işlemin benim hayatımı kurtardığına dikkat et. Şimdi devam edelim. Bir işçi bir işin tamamını tek başına 42 günde yapabiliyorsa 3 bölü 7'sini kaç günde yapar? 42 demiştik. 42 çarpı 3 bölü 7 kesir kadarını hesaplıyoruz. 7'ye böldük 6, 18 günde tamamlamış olur arkadaşlar. Üçüncü soruya geçtik. Buse bir işin 2 bölü 5'ini tek başına 18 günde yapıyor. Burada da tamamını soruyor bana. Ne demiştik bunu konu anlatım videosunda? Terse çevirmekten bahsetmiştik. Yani 18'i bu sefer 5 bölü 2 ile çarpacağım. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 9. 9 kere 5'ten 45 arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi tam olarak bu sorulardan bahsediyorum. Kesir problemlerine nasıl ben işin tamamına ya da ifadenin tamamına bir değer atamıştım. Burada da aynısını yapacağım. Şimdi Levent bir işin tamamını tek başına 18 saatte, Leyla ise aynı işin tamamını 9 saatte yapabilmekte. Yani 18 saat ve 9 saatte bitebilen bir iş. O yüzden işe 18x diyorum. İş 18x ise eğer Levent, bak burada Levent 1x kadar yapar çünkü 18 saatte bitiriyor. Leyla tek başına 9 saatte yapabiliyorsa demek ki Leyla 1 saatte 2x kadarlık iş yapar. Birlikte birisi x kadar iş yapıyor Levent. Leyla da 2x kadar iş yapıyor. Birlikte toplamda 3x kadar iş yaparlar. İşin tamamı. Ne demiştik işin tamamına? 18x demiştik. 18x bölü 3x buradan 6 günde bitebilen bir işten bahsetmişim arkadaşlar. Yavaş yavaş yöntemimiz oturuyor. Diğer sorularda da daha önemini anlayacaksınız. Evet, sorular biraz daha şekillenmeye başladı. Ali bir işin tamamını tek başına 20 saatte, Bülent ise aynı işin tamamını 30 saatte yapıyor. Yani 20 saat ve 30 saatte bitebilen bir iş. O zaman iş benim için 60x'tir arkadaşlar. 60x'lik iş eğer Ali tarafından 20 saatte bitiyorsa demek ki Ali 60 bölü 20'den 1 saatte 3x kadar iş yapar. Aynı şekilde Bülent aynı işi 30 saatte bitirebiliyorsa demek ki Bülent 1 saatte 2x kadar iş yapar. İkisi birlikte beraber diyelim. 3x artı 2x kadar birlikte yaptıkları iş gücü 5x'tir arkadaşlar. Peki 5x'lik iş gücüyle işin dörtte birini. İşe 60x demiştik. 60 çarpı 1 bölü 4'ten 15x'lik bir iş var karşımda. 5x beraber yaptıkları iş. 15x de nedir burada? İşin tamamı. Kaç gün çalışırlar diyeceğiz. A buradan 3 gün olmuş oluyor arkadaşlar. 15x'i 5x'e böldüğümde buluyorum. Devam edelim. Serap bir işin tamamını 18 saatte, Özgürse aynı işin tamamını 10 saatte yapabiliyor. Yani 18 ile 10'un ekokundan 90, yani iş kısmında 90x'lik bir iş belirledim. Bunu ben belirledim. Niye? Kesirle uğraşmamak için. Diğer örnek sorularda gördük ki ne yapıyoruz? Formülle uyguladığımız zaman biraz daha kesir kullanıyoruz. Kesir kullanmamak için yöntemi geliştirdik. Peki iş 90x, 18 saatte yapılan bir işten bahsediyorsam demek ki Serap 1 saatte 5x kadar iş yapıyor. Özgür aynı işin tamamını tek başına 10 saatte, yani beraber 10 saatte tek başına 10 saatte yapabiliyorsa 90x'lik işten 9x yapabiliyor 1 saatte. Peki Serap 6 saat. Serap'ın iş gücü 5x'ti. 6 saat çalışıyor. Buradan 30x'lik iş çıkar. Özgürse 2 saat çalışırsa. Özgür için 9x çalışıyor demiştik. 2 saatte buradan çalışırsa 18x'lik iş gücü de buradan çıkar. Yani 48x. Toplamda 48 işlik iş bitti.
İşin tamamı kaçta kaç tamamlanmıştır diye soruyor. İşin tamamına 90x dedim. 48x bölü 90x'ten burayı 6'ya böldüm 8, 6'ya böldüm 15. Yani 8 bölü 15 lik kısmını tamamlamış oluyorum arkadaşlar. 7. sorudayız. Fırat bir işin tamamını 30 saatte, Murat aynı işin tamamını tek başına 20 saatte yapabiliyor. Yani burada 30 ve 20 iş benim için burada artık 60x'tir. Demek ki Fırat burada 1 saatte 2x kadar iş yapıyor. Aynı şekilde Murat da 20 saatte bitirebildiği için 1 saatte 3x kadarlık iş yapabiliyor. İkisi birlikte 4 saat çalıştıktan sonra. Şimdi 2x buradan, 3x buradan. Toplamda 5x kadar iş güçleri var arkadaşlar. 5x çarpı 4 saat. 4 saat beraber çalışıyorlar. 20x buradaki iş güçlerinin toplamı. 4 saatte yaptıkları işin toplamı. Murat işi bırakmış. Demek ki artık 3x'lik bir iş yok. Sadece 2x'lik bir iş var. Geriye kalan toplam iş 60x'ti. 60x eksi 20x geriye kalan iş 40x'lik bir iş kalmış. Saatte 2 yapan Fırat 2x'e böldüğümde 20 saat daha tek başına çalışması gerekiyor arkadaşlar. 8. sorudayız. Bir çırak bir işin 3 bölü 7'sini 27 saatte, bir usta ise 2 bölü 9'unu 4 saatte yapabiliyor. Buna göre usta ve çırak birlikte bu işin yarısını kaç saatte yapabilir demiş. Şimdi bir kere 3 bölü 7 dediği için 7'ye böleceğim. 2 bölü 9 dediği için 9'a böleceğim ve yarısı dediği için de 2'ye böleceğim. O yüzden 7'ye 9'a ve 2'ye bölünebilen bir sayı arıyorum. 7, 9 ve 2'nin ekoku 126x olduğu için işe bu değeri verdim. Sonrasında rahat rahat bölebilmek istiyorum çünkü. 126x'i 3 bölü 7 ile çarpıyorum ki rahat bir işlemle bulabileyim. Buradan 18, 54x gelir. 54x'i burada çırak 27 saatte yapabiliyormuş. 27'ye böldüm her tarafı, 1 saatte çırağın yaptığı iş 2x olduğu için bunu hesaplamış oldum. Sonrasında 2 bölü 9'unu yani 126x'in yine aynı işten bahsediyorum. 2 bölü 9'unu hesaplayacağım. 9'a böldüm burayı. 12, 3, bir tane var. 14 de buradan gelmiş oldu. 28x kadarlık iş çıkıyormuş 4 saatte. Peki 4 saatte 28x çıkıyorsa 1 saatte 4x'lik 7x'lik iş gelmiş olur. 1 saatte 7x, 1 saatte 2x yapan 2 kişi var elimde. Birlikte bu işin yarısını, yani 126x'ti, yarısı 63x, yani 63x'lik işi ne kadar sürede yapar diye soruyorum. Birer saat çalıştıklarında birinden 2x kadarlık iş çıkacak, birinden 7x, toplam 9x'lik bir çalışma güçleri var ve işin tamamı 63x olduğu için 9x'e böldüğümde totalde 7 saatte bu işin bitebileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi doğru değişkeni atarsan rahat bir şekilde çıkartabilirsin. 9. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. A ile B fotokopi makineleri belli sayıda fotokopiyi birlikte 12 saatte çekebiliyorlar demiş. İki makine birlikte işe başladıktan 2 saat sonra C makinesi fotokopi çekmeye başlıyor ve bu 3 makine 4 saatte tüm fotokopileri çekiyorlar demiş. Bir kere öncelikle 12 saatte bitebilen bir iş var A ve B makineleri tarafından. Sonrasında 2 saat çalışıyorlar ya, geriye 10 saatlik işleri kalır. Hatta şöyle yapalım. A artı B'nin 10 saatte yapabildiği iş diyelim şuraya. İki makine sonra C makinesi de fotokopi çekmeye başlıyor. Yani 3'ü beraber A artı B artı C 4 saatte geriye kalan 10 saatlik işi bitiriyorlar. Şimdi buradaki kalan işten bahsediyorum. Bak buraya dikkat. Kalan iş 10 saatte ve 4 saatte bitebildiği için direkt 20x'lik bir değer veriyorum. O zaman A artı B makineleri beraber 10 saatte bitirebildikleri için 1 saatte 2x kadar iş çıkartırlar. A, B, C 3'ü beraber 4 saatte bitirebiliyorlarsa 20x'lik iş 1 saatte 5x kadarlık iş çıkartırlar. O zaman bak 3'ü beraber 5x, ikisi beraber 2x. Yani o zaman C makinesinin burada yaptığı iş gücü 3x. Yani ne kadar zamanda? 1 saat. Peki 1 saatte 3x kadarlık iş çıkıyor. Peki 10 saatte bitebilen işe 20x dedik. Saatte 2x yapıyorlardı. 12 saatte yapacaklar bunu. 10 saat. Peki 12 saatte ne kadarlık iş yaparlar? 12 çarpı 2'den 24x. Yani buradan işin tamamını 24x bulmuş oldum. İşin tamamı 24x. Peki 24x'lik iş. C makinesi bu fotokopileri tek başına kaç saatte çekebilir? Yani 24x bölü 3x'ten totalde 8 saatlik bir süre geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Gördüğün gibi yine mucize yöntemi kullandım. Doğru değişkenleri verdiğim için kesirle hiç uğraşmadım.
10. sorudayız. Aşağıda A, B ve C makinelerinin bir işi tek başlarına bitirme süreleri gösterilmiştir. Buna göre bu işi aynı anda 5 tane A makinesi, 3 tane B makinesi ve 2 tane C makinesi çalıştırarak kaç saatte bitirebilir? Şimdi bana verdiği sayılara bakarak 5 tane A dediği için ters orantıyı hatırlayalım. Şimdi ters orantıda saat ve makine arasında makine sayısını arttırırsam saat o oranda düşer. Şimdi bir makine, bir A var, bir tane B var, bir tane C var. Bir tane A makinesi 130 saatte yapabiliyorsa 5 tane A makinesi 1 çarpı 130 eşit olacak 5 çarpı X'e. X buradan direkt 26 oldu. Yani 5 tane makine 26 saatte bu işi bitirebiliyor A makinesi. Aynı tarifeyi bunu uyguluyorum. 3 tane B makinesi için bir tanesi 110 saatte, 117 saatte yapıyorsa 3 tanesi 39 saatte yapar. Çünkü bu 3 katına çıktığı için bu 3'e bölünecek. Çünkü aralarında ters orantı var. Ters orantı videosunu izleyenler hatırlar. 2 tane C makinesi çalıştırıyorum. O zaman bir tane makine 104 saatte ise 2 makine burası yarıya düşecek, 52 saatte çalıştırır. Peki 26, 39 ve 52. 26 saatte bitebilen, 39 saatte bitebilen ve 52 saatte bitebilen bir iş var. 26, 39 ve 52'nin ekokunu bulacağım. İşi belirlerken 156x'lik bir iş belirledim. O zaman burada bir saatte 26 saatte bitirebiliyor. Burada 39, burada 100, burada 52. O zaman iş 156x ise A makinesi 156x bölü 26 saatte bitiriyordu ya, 26'ya böldüm o yüzden. 26'ya böldüğümde 6, 36, 6x'lik iş yapar. Ne kadar? 1 saat. Peki yine B işine geçtim. 156x bölü B makinesi 39 saatte bitiriyordu. 39'a bölüyorum. Buradan da 4x, yani yine B makinesi 1 saatte 4x'lik iş çıkartır. C makinesine geçtim. 52 saatte bitiriyordu iki makine. O zaman 156x bölü 52'den ne geldi? 3x yine 1 saatte yaptığı iş arkadaşlar. Peki bunların üçünün birer saatte yaptıklarını biliyorsam toplamda aynı anda çalıştırırsam ne olur? 6x, 4x ve 3x'ten toplam 13x'lik bir iş alırım bir saatte. İşe 156x belirlemiştim. 156x bölü 13'ten 12 saatte işi tamamen bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Bak kesirle neredeyse hiç uğraşmadım. O yüzden bu yöntemi benimsemeye çalışalım.
12. sorudayız. Ali'nin çalışma hızı Banu'nun çalışma hızının 3 katı, Ceren'in çalışma hızının ise 2 katıdır demiş. O zaman Ali'ye Banu'nun 3, Ceren'in 2 katı olduğu için 2 ve 3'ün ortak katı olan 6x'i verdim. Banu'nun 3 katı olacağı için Banu'ya 2x verdim. Ceren'in 2 katı olacağı için Ceren'e 3x verdim. Üçünün birlikte önce üçünün bir günde yaptıkları işi bulalım. Toplam diyelim. Bir günde 6, 8, 11x çıkartırlar beraber. 18 günde yapıyorlar. 11 çarpı 18'den buradan 180, 18 daha 198x. Demek ki bu işmiş. İşin tamamı 198x. Ali tek başına diyor. Ali ne kadarlık çalışıyordu? 6x kadarlık çalışıyordu. Hemen 198'i 6'ya bölüyorum buradan 3, 18. Ne geldi buradan? 1, 8, yine 3. Ne geldi? 33 günde bitirmiş olur. Tabii ki bunlar x cinsinden. O yüzden sadeleşir ve en son 33 günlük işleme tekabül etmiş olur arkadaşlar. Yine rahat bir soruydu. Devam edelim. Eşit kapasiteli 8 işçi birlikte çalışmaya başladıktan sonra her günün sonunda bir işçi işi bırakıyor. Bu şekilde devam ederek 5 günde işi bitiriyorlar. Yani birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, 4 ve 5. günleri yerleştirdim. Peki bunları yerleştirdikten sonra ne yapacağım? 8 işçi, her bir işçinin kapasitesine 8x x diyorum. Beraber başladılar 8x. Ne diyor? Her günün sonunda biri bıraktı. O zaman ertesi gün 7x kadarlık iş gücü alırım. Bir sonraki gün 6x, bir sonraki gün 5x, en sonda 4x'lik iş gücü alırım. İşin tamamından bahsediyor. O zaman 8, 15, 21, 26, 30x'lik bir işten bahsediyorum. Burada bir işçi diyor. 30x'li bir işçinin iş gücü x'ti. X'e böldüm. 30 günde işin tamamının bitebileceğini söylüyorum arkadaşlar. 14. sorudayız. Eşit kapasiteli 3 işçi bir işi birlikte 24 günde yapabiliyor. Bu işçilerden biri hızını 3 katına çıkarıyor. Diğer ikisi hızlarını yarıya indiriyor. İşçileri bir değerlerini verelim. 1, 2, 3 şeklinde yazdım. Kapasiteleri x olsun başlangıçta ve totalde beraber 3x'lik iş çıkartırlar bir günde ve 24 günde yapıyorlarsa işin tamamı 72x'tir. Sonra bir şeyler olmuş, bunun hızı 3 katına çıkmış 3x. Aynı şekilde bu x bölü 2, bu da x bölü 2. Bunları artırdım, ne oldu? Toplamda 3x buradan geldi, yarım yarım 4x de toplamda iş geldi. Çarpı kaç gün olduğunu merak ediyor, 72x. Hemen burada 72x'i 4x'e böldüğümde 18, yani 18 günde bitirebildiğini görüyorum arkadaşlar. Devam edelim. 15. sorudayız. Bir usta 3 günde 7 sandalye, çırağı ise 5 günde 3 sandalye yapabilmektedir. Buna göre ikisi birlikte 396 sandalyeyi kaç günde yapabilirler diye sormuş. Şimdi ortak bir gün sayısında bunları birleştirelim.
3 gün ve 5 gün dediği için 15'te buluşturabilirim. 15 günde. Tabii ki 5 katına çıkarttığım için işte 5 katına çıkacak. 35 sandalye. Bunu 3 ile çarptım. 15 gün. Bunu da 3 katına çıkardım. 9 sandalye. Peki sonrasında 15 günde 35, 15 günde 9. Beraber, birlikte diyelim. 15 günde 44 sandalye yapıyorlar. Şimdi 44'ü 396'ya getirmek için 396 bölü 44 yapacağım. 10 tane olsa 440 olur. Demek 9 tane var. Direkt 396'yı buldum. Çıkardım. 0, 0, 0. 9 tane. Bunun 9 katına çıkartacaksam bu da gayet tabii 9 katına çıkacak. 135 gün aradığım cevap olmuş oluyor arkadaşlar. İşçi problemleri test 1'i tamamladık. Bu bahsettiğim yöntemi gerekirse birkaç kere izleyin. Ama işçi problemlerinde hiç sıkıntı olmadan yapabileceğinize emin olun. Çünkü burada kesirlere girerseniz işin içinden bazen çıkamayabiliyoruz. Bu mucize yöntemi benimsemeye çalışalım. Umarım verimli olmuştur. Kendinize iyi bakın.